Herkese selam. Yine ben karşınızdayım ve üç güzel roman kitabıyla geldim. Komedi ve harika kitaplar. Lise zamanlarımda teneffüs aralarında bile okuduğum, hani yani sadece son kitabını bütün kitap evlerinde aramıştım diyebilirim. İnternet sitelerinde bulamıyordum çünkü stokta yoktu. Artık çıksın da okuyayım diye beklediğim bir kitaptı yani. O dönemlerde fanıydım Pink Freud'un. İlk kitabı Sorun Bende Değil Sende. yirmi yedinci basımı var bende. Bir kitap daha okudum, hayatım değişti diyebilmeyi çok isterdim. Ama bir adam tanıdım ve hayatımın içine etti. Ne kadar da ben. Kendime benzetiyordum hep anlattıklarını. Aha, bu benmişim <laughs> yapıyordum yani. Kitap dünyasının popüler dizüstü edebiyatın en sevilen kitaplarından Sorun Bende Değil Sende. Her biri heyecanla takip edilen ve beklenen bu sahici yazarların en çok okunanlarından biri Pink Freud. Kiminiz onu Türkçe sözlü hafif batı kadın olarak biliyor ya da gerçekçi, komik ve hınzır bir Güzin abla var karşımızda. Çoğunuzun tanıyıp yazdıklarına doyamadığı Pink Freud ilk kitabı şu an elinizde. Siz hangisisiniz? Hayatınızın içine edilen o kadın mı? Yoksa bahsedilen o adam mı? Yoksa ikisi de olmak istediğiniz, istemediğiniz için ne yapacağını bilemeyenlerden misiniz? İşte sizin aşkın ve aşksız kalmanın acısı, komiği, sorusu ve cevabı. Aşkın pembesi hiç bu kadar gerçekçi olmamıştı. Dişi bir Pink Freud pembe koltuğuna uzanıp dilerseniz kıkırdayın, dilerseniz öfkenizi katmer, katmerlendirin, kalbinizle aklınıza bir ayar tutturun. Ayar veriyor kitap. Sevgililik bana göre ilk önce anlaşabilmek. Eğer birisiyle iyi anlaşabiliyorsan gerisi kolay. Yatakta da uyum sağlanır, yemek masasında da. Ama karakterler uymuyorsa isterse Brad Pitt olsun olmuyor o ilişki. Allah aşkına Brad Pitt karşısına geçip Nasrettin Hoca fıkrası anlatsa altın sarısı saçlarını bile görmezden gelip ayrılmayacak kadın var mı? Yani ilişki dendiğinde önce kafaların uyması lazım. Cuk. Daha fazla söze, söze gerek yok sanırım. İkinci kitabı Sorun Ben demiş. Bu kitaplar aslında günümüz ilişkilerini de e, baz alıyor ve ya evet içerisinde erotik yerler de var. Yok diyemem. Ama hani günümüz ilişkilerinde de bunlar oluyor. Olmuyor. Kimse diyemez yani. Ve hani sorguluyorsunuz ilişkilerinizi bir nevi kitaplarda. E, aslında bana göre kişisel gelişim romanı gibi bir şey diyebilirim. Yani kişisel gelişim romanı ne Nur? Sorun Bendeymiş kitabı ise bence bana aşık olmak sana çok yakışırdı. Bu da birazcık bencillik yapıyor.
Onu Twitter'ın Türkçe sözlü hafif batık kadını olarak tanıdık. Sorun Bende Değil Sende isimli ilk kitabıyla içindeki deliği gördük. Çomağımızı sakladık. Aşkı karmaşıklaştırılan türümüzün en tatlı örneklerinden Pink Freud'u Twitter ve blog aracılığıyla her gün yaklaşık yüz yirmi üç bin kişi okuyor, izliyor. Sorun bendeymiş de hikaye devam ediyor ve sorununun kimde olduğu anlaşılıyor. Beklemediğim bir cümle kurdu bana. Çüm cümle haline gelmiş bir kelime. Kelime haline gelmiş bir makas. Kesti attı bir anda. Bitti. Canım sıkıldı diyen genç kızlara evlenince geçer deyip sinsice gülen şişko mahalle teyzelerini çok daha iyi anlıyorum. Evlenmeye hiç gerek yokmuş. Aşık olunca da vakit su gibi geçiyormuş. Bir bildiği varmış bu teyzelerin. İlk kitapta nefret ettiğiniz Bora'ya bu kitapta aşık olacaksınız. Ve aşkın karşısında aldığımız her hale tercüman olup Pink Freud'u yine çok seveceksiniz. Kitapta karakterler Pelin ve Bora. Yani ilk kitapta bana göre de evet e, Pelin haklıydı. Ama ikinci kitaba baktığımda Bora da haklıymış ya diyorsun. Fakat üçüncü kitapta ne oluyor derseniz sürpriz olsun, söylemeyeceğim. <laughs> Beni hep sev. Yani isminden de biraz az, az çok anlayabilirsiniz. Aynı kişiyi ikinci defa sevmek mi, aynı anda iki kişiyi sevmek mi daha zor? Bu bana birazcık Sadakatsiz'deki Volkan'ı hatırlattı bu söz. Allah'ım ya Rabbim ya, günümüz ilişkilerine bakar mısın? Ya sizce de yani bir kişi iki kişiyi sevebilir mi? Yani kalbindeki kişi mi? Ya mide bulandırıcı değil mi? Allah aşkına yapmayın. Beni Hep Sev kitabında ise eski sevgiliyle yeniden birlikte olmak yapılabilecek en büyük salaklık mı yoksa gerçek aşk mı? Bu da yine e, hani aşkınızı sorgulayabileceğiniz bir kitap. Kader. Ya ne bileyim, almanız gereken dersler vardır. Onları aldıktan sonra e, yeniden birleşebilirsiniz. Yani buna kavuşma diyoruz. Kaderin oyunları işte. Neyse. Yeni sevgilisini kendisine yeni sevgilisini kendisini başkasıyla aldatan eski sevgilisiyle aldatan bir kadına ne denir? Peki ya o hep arzu aranan, istenen, arzulanan, doğru ve düzgün adamı bulduğumuzda ne olur? Biz o adamı bir bulamadık. <laughs> O kafede neler oldu? Ay, bu kitaptaki yazılanlar benim yaşadıklarım gibi geliyor ya. Neyse, konumuz bu değil, bir dakika şimdi. Dağıtmayalım konuyu. Kendisini aldatan, yalan söyleyen, mutsuz eden hayatının aşkıyla tüm kadınların hayallerini süsleyen ideal, ideal adam arasında kalan ve başkalarının doğrularıyla yaşamaktansa kendi yanlışlarımla yaşamayı tercih ederim diyen Pelin'in hikayesi. Yürü be Pelin, arkandayım. Kadın dayanışması her zaman lütfen.
Merak ettiğiniz bütün soruların cevaplarını ve tam iki yıl sonra Bora ile buluştuklarında o kafede neler olduğunu öğrenmek ister misiniz? Ben o kafede olduklarını öğrenmek için kaç kitap evi dolaştım siz biliyor musunuz? Gerçekten hani beni hep sev kitaba hala gelmedi mi diye sorduğum kitap evleri bile olmuştu. Neyse ben konuyu, konuyu çok dağıttım sanırım. <laughs> Son sözleri. Kendine özgü, deli dolu ve cesur kalemiyle Pink Perot bu sefer belki daha mutsuz, daha umutsuz ama kesinlikle daha aşk. Tam bir aşk kadını. Yani kitaplar dediğim gibi günümüz ilişkilerini her ne kadar acı verse de komedi, yani trajikomedi birazcık ama çok güzel bir dille anlatmış. Ben kesinlikle bu üç harika romanı okumanızı tavsiye ediyorum eğer ki okumadıysanız tabii ki. Yani benim lise zamanlarımı süsleyen kitaplardı. Keşke o zaman zamanlara dönebilsek. <laughs> Neyse. Çok da lafı uzatmadan üç harika kitap önerisiyle bugün karşınızdaydım. Ve kendinize iyi bakın. Çünkü en değerliniz o. Ben kaçar.